Ya. Aa, sabah mı? Gece akşam da doğru da uyanmaz saat dokuz. Ee, neyse hadi ben. Dede dede. Ee, efendim evladım ne oldu ya vallahi Allah sabah sabah. Saat dokuz dedi. İyi iyi, iyi tamam. Hadi gidelim şuradan da kurtulak artık ya. Doğru diyorsun dede, hadi bakalım. Evet. Akşama doğru gitmene başladı. Araba üstü benim. Gaza çek evladım gaza. Tamam. Benzin al buradan çıktıktan sonra araba benzini bitiyor. Doğru diyorsun dedi. Şurada yol var evladım. Aha evet orada yol var. Umarım çıkıştır. Umarım umarım dedi. <laughs> Yol yokmuş ki evladım burada ya. Vallahi dedi yokmuş. Ne yapacağız bilmiyorum. Adamın dediğini mi yapsak? Ne, ne demişti adam? Adam şey a, geri, geriden gelin bu yollar kapalı demişti. Evet doğru diyorsun dedi, öyle yapalım. Hadi bakayım. Geç. Hadi. Ee, yol nerede? Heh, benzinlik odası yol oradadır. O aman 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 aman. Gitti gitti gitti. Yaptırırız şehre giderse, Ankara'ya gidersek yaptıralım bence. Yaptıracağız zaten. Arabayı istop ediyor. Isıtmadık ya yarısında gördüğün gibi dedi. He. Isıtak mı? Gidişle mi uğraşak? Vallahi dedi ya. Aa, evet buradan gitmiştik evladım. Aynen dedi. Acıktım evladım. Ne yapacağız dedi. Araba burada dursun, beraber şu e, benzinlikten bir şeyler alalım. Tamam. İstop et arabayı. Heh. Hadi çıkalım. Göz kulak kurdu arabaya.
Ben çikolata alacağım evladım sen. Ben de cips alırım dedi. Heh, şöyle. Oh bu ne? Arabada uzun yolda yeriz artık. Kola da aldım evladım. Vallahi dedi en sevdiğim ya. Teşekkürler. Hadi bakayım. Gidelim. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım. Bismillah. Sen ne istersen dedi. Tamam evladım. Seni beklemeyeyim mi? Yok yok, beklemene gerek yok. Evet gençler, en son e, Broadway ile buralarda kalmıştık. Çıkışı bulamamıştık abicim. Şu taraftan gelmiştik. Buraya mı tırmanacağız? Evet evladım, buraya tırmanacağız. Hoppa. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Heh. Sen kolanı iç dedi, ben şöyle. Buradan çıkarsak bir piknik falan da yaparız da. Akşam pikniği. Ya da buraya bir kamp kurarız. Yatarız, uyarız. Uyuruz. He. Hop hop. Vurmuyor vurmuyor. Tamam. Şöyle mesela yandan yandan geçecek araba. Arabanın zaten alt takım gitti <laughs> evladım komple. Nasıl bir şeyse artık şasiyi hep çizdik. He. İyi macera ettik ama ya Broadway'le. Evet evlat. Artık Ankara'ya gitme vakti. Yavaş git de. Çok hızlanma. Stop etti. Aman. Burada derinmiş he. Oy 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 oy, yerim seni gibi Broadway. Vallahi Allah'tan Broadway almışsın. Başka arabalar alsaydı buraya nah geçerdi evlat. Doğru diyorsun dedi. Bak Polonaş'ta buralar gittiğimizi düşün. Ama o araba hurda olurdu vallahi. Vallahi billahi araba hurda olurdu.
Bak Broadway seni yarı yolda bırakmıyor. Ama full olan şimdiye hasarı yüze çıkmıştı. Ha doğru diyorsun, satmakla iyi mi yaptım kötü mü yaptım diye düşünüyordum. Biraz iyi yaptım, biraz da belki kötü yapmış da olabilirim. Neden evlat? Bilmiyorum ki, arabayla aramda bir bağ vardı. Varsa var aman Broadway daha iyi evladım. Bak Broadway'le de aranda bir bağ oluştu. Evet doğru diyorsun aslında. Vaa! Yol yokmuş lan. Ben buradan kurtulayım iki dakika. O yola geç. Ne oldu evladım, zamana mı geçtik? Ne bileyim araba. What? Neredeyiz biz? E, bilmiyorum evladım nerede olduğumuz ama bence şehire geldik şükür. Evet dedi, şehre geldik. Bir daha oralara öyle gitmeyelim bence. Doğru diyorsun dedi, şu arabayı yaptıralım. He ya, araba bok oldu iyicene. Bir de yıkatalım, benzinlik falan varsa. Bu taraftan mı yaptırılıyor? Yok ya, bu taraf yük tarafıymış. Şöyle bir gidelim. Yavaş. Geç serbest diyecektim. Oradan gelmeye başladılar. Şöyle izin verirler ama. Heh. Evlat burada da ne kadar Allah belanı. Bir şey yok bir şey yok dedi. Heh. Sabah yapalım uyuyalım evlat ya, yorgunum zaten. Tamam. Sabah da arabayı yaptırırız zaten. Evet doğru diyorsun dedi ara sabah sabah da başka bir şehre gidip yaptırırız, Ankara'da değil şu an. Bir bakayım ben bir G P S'i telefonu şöyle bir kenara çek. Tamam. Zengin ülke oldu belli, şu arabalara bak. Vallahi dedi ya. Şu an bakıyorum.
Dede şu an tövbe bismillah, o ne lan? Evlat o ne? Short izliyorum, süper. Dur bakayım. Ben bir haritaya bakacağım dede. E fren çek, evet araba gidiyor. Oy. Ay ödüm koptu, tamam dur. Tamam anladım anladım. Ay ay. Dur haritalar. Ee, yok dede. Mahremin değilmişiz. Manhenim miydi? Öyle bir yerdeyiz. Yabancı bir ülkedeyiz. Vallahi evlat ya. Plakalardan anlamalıydım zaten. Aa, orada yaptırma yeri var evlat. Önce araba yaptırarak yanında zaten uyuma yeri vardır. Evet dede vardır şöyle. Öküz oğlu öküz. Vallahi şerefsize bak ya. Bir yol verir insan. İlerle. Buradan döneceğiz. Uyuma yeri var. Ustaya söyle yaptırıyormuş ara yaptırıyor muymuş arabayı? Tamam. Girişi buradan değil, diğer taraftan. Tamam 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 lan rolden role girdim. Şu ustaya söyleyelim. Hangi usta? Dede usta görmüyorum. Kapalı mı yoksa? Usta! Efendim! Geliyorum, dur dur. Çay bitti ya. Lan Osman çay demle. Usta arabayı yaptır. Vay canına takımdan gitmiş iyice he. Ah. Gel dede gidiyoruz. Şurada bir yerde uyuyalım. Hoppa.
Evlat, evlat çabuk uyan, çabuk çabuk. Uyan lan uyan hadi. Ne, ne oldu dede ya? Sabah oldu sabah. Benzinlikte falan bir şey kahvaltı yapak bari. Tamam. Lan akü bitmemiş umarım. Aynen ya, faraç unutmuşum. Lan F dokuz ne alaka ya, amına koyacağım. Heh. Benzinlik var mıdır burada ya? Bilmiyorum ki dede, vardır umarım. Yoksa da başka bir yerden yemek ye. İn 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 in. Bismillahirrahmanirrahim. Fırladım amına, nerede? Lan araba nerede? Lan araba. Heh, şurada. <laughs> Fırladım lan. Sen hadi kardeş. Oy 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 oy. Kızmış bir dakika lan. Evladım bu nedir de ne anlayacaksın? Ulan nece konuşuyor? Bir de korna çalıyor. Kim çalıyor lan kornayı? Allah Allah ya. Bize mi sövüyor acaba? Bizim bir suçumuz yok vallahi. Sen geldin dan diye vurdun yani. Biz tam sola bakacaktık, Allah bir belanı vermesin. Puh. Evladım bunlar nerede zaten, bunlar gözünü bile delidir ya. Bu tanımadığımız ülke işte ya. Şeritleri bile bir değişik. Yok lan yok. Dedi zaten şeritleri aynı da. Bakayım he, bir de Türkiye'de öyle şerit varmış ya. O Türkiye'de öyle. Hadi bakayım. Süpre. G'ye bastım. Arkada kamyon var.
Benzinlik umarım vardır evlat. İnşallah dede, vallahi açlıktan tabi tampon oldum. O ne? Benim bir lafım. Allah! Baskı balata öldü. Yemin ediyorum ya. Bitirdik bitirdik, dişler öldü baskı balatanın. <clears throat> Şu tabelaya bakayım, evlat yokmuş burada, bir türlü bulam. Yavaş! Uy. İyi durdum dede. Vallahi iyi duydun. Hep kırmızı ışık, bu ne be? Otobanda kesin vardı bir benzinlikte, orada durup yemek yeriz ya. Vallahi. Pingin suçu. Arabayı daha yeni yaptırdım, sinirim bozuldu ya. Aha. Evladım, efendim dedi. Şurayı hatırladın mı? Vallahi billahi hatırladım. Bura bizim kaldığımız yer değil mi? Vallahi da ora. Bura bizim dün geldiğimiz benzinlik değil mi? O evladım. Yoksa paradoksun içinde miyiz dede? Bilmiyorum evladım. Benzin mi dolduracaksın? Evet.
Dede sende kaç lira var? dört yüz, tam dört yüz. Vallahi mı? Ee, tam dört yüz T L var benim. İyi dede, o zaman versin. T L Euro mu? Vallahi mi ya, Euro bira bizde ne gezer evladım? Bir dakika. Ne? Torpidoyu alsam dede. Tamam açtım. Orada benim eurolar olacak. Nereden çıktı bunlar? Ya adamın biri satarken hani satın aldım adamdan. Neyse dedi, sonra anlatırım, hadi sen şey yap ya ama. Burada tam bin, bin euro var burada. Zenginmiş bu adam. Evet evet. Tam şu kedinin oraya park et. Tamam dedi. Gel geri park et, çıkması kolay olsun. Tamam. Bundan koyacağım, göremiyorum doğru düzgün tuşları ya. Gel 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 hop. Boşal. Tamam. Sıfır. Heh. Sıfır toren. Oy, ne oluyor lan? Şu, şu kamerayı düzeltmek de bir dert ha. Dede hadi çık. Yavaş kapıyı vurma. Eh lan bu nasıl par? Bu adam da tam dip dibe girmiş ha. Aynen. Hiçbir yere düşünmemiş. Hadi bakalım gel. Ne istersin dede? Dün cipsleri, çikolataları bitirdik mi? Evet. Ben e, torpido gözüne bir tane cips sakladım. Haberin olsun. Tabii tabii. Ne yiyelim dede? Ben sigarayı oturacağım. Tamam. Ee, ne istersin, ne sipariş edelim? Şurada kebap var, kebap. İyi onu yiyelim evladım, kebap yiyelim günde. Tamam. Araba gözümüzün önünde mi çekseydik? İstese çekin dedi. Tamam çek. Yüre- yüreğim soğum. Yü- yüreğim pek şey olmadı. Arabayı buraya çekek bence. Doğru diyorsun dedi. Ben de pek buralara güvenmiyorum. Değişik arabayla geldik. Adam da bir anda çalabilir pahalılar diye. Şöyle gidelim bakalım.
E tam şu masanın oraya koy evladım, tamam mı? Tamam tamam dur. Hop. Broadway parçaları da pahalanmış dedi. Vallahi mı? Bir şasiyi e, boyamak için yani komple şasiyi değiştirecekmiş adam. Ben de izin vermedim çünkü komple arabanın iskeletini sökmek lazımmış. Yani o kadar pahalıya mal oldu. Hazır olsa da Türkken bir şey yaptık. Böyle pazarlık yaptık. Pazarlığı kabul etti adam şükür. Ya olmazsa bize bin eurodan aşağı tutmayacaktı. He ben de o zaman neden bu çocuğun elinde eurolar var diyordum. Demek ki torpidodan çıkmış hepsi. Evet evet. Kötü günler için saklıyordum. Adam da keriz gibi bırakmış hazır. He satın aldığın adam değil mi? He. Neyse hadi kebapları yiyelim evladım. Tamam dede. İşte kardeş. Hayırdır ne oldu? Yok. Bir dakika. Hayırdır ne oldu? Şu araba senin mi? Evet. Ne oldu? Buraya park etmek yasak ha. Ya kardeşim yemeğimizi çek gideceğiz işte. Ne, ne iş yaptın? Bu ne lan, bu nasıl mouse hassasiyeti? D P I'yi azalttım ama hala yok. Bak kardeşim buraya araba park etmek yasak ya. Ehliyet ruhsatı alayım. Sen polis misin lan? Kimliğini göster. Aa amirim özür dilerim. Tamam amirim. <laughs> Oo güvendim lan. Tamam amirim direkt çıkartıyorum öyle. Ay D P I'ni sikeceğim. Şuradan şurada. Alın amirim. Heh. Sana e, yanlış parktan dolayı e, ceza yazacağım. Evladım var la sıçtık. Vallahi dedi. Dedem mi? Evet. Evet sen bir şey yapsan. Bir, bir şey ödüyorsan. Ha seni tanıyorum tanıyorum. Nereden tanıyorsun bey amca? Ya sen a, değil mi? Ali Mehmet değil misin sen ya bizim Sivas'tan? Evet ben Sivaslıyım da sen nereden biliyorsun beni? Ya ben de Yahyalıyım. Lan ben Şirince. Ne? Öyle bir köy mü varmış lan? Ne bileyim dedi. Sivas'ta Şirince yok ki. Salak bir şey uyduramadı. Rüşvet vermek için tabii.
Evladım bak. Ben Yahyalı köylüyüm bak. Şarkışla bak. Hatırlarsın belki.
He, sen sen şey değil misin? Dur dur aklıma gelecek. Dur dur. Ee. Bir dakika bir dakika.
Nereye gidiyor? Evet evet. Aklım adı adımı başka bir şey soracağım. Ben de Ali'yim ben ben Ali ben. Tamam.
Ee, Ali dedi. Tamam tamam hatırladım. Dur dur. Cezayı yazmayacağım o zaman.
Çok saçma bir neden ama neyse. Hadi evladım bak yazma bu cezayı, hiç gerek yok. He, bu benim torunum olur, kendisi Zafer.
Biliyor mu o hayla, haylazı?
Dede ne diyor bu dede? Haylaz demesek.
Ehliyetimi aldın lan sen. Bu arada abi dedi yüzük benzinmiş. Metin benzin atmış. Bu nasıl bir vesikalık fotoğraftır arkadaş?
Ya dede Allah'ını seversen ehliyeti mehliyeti kaptıracağız. Kaptırırsa arabayı da şekerle burada kalır araba, bir daha da yürüyerek Ankara'ya gitmek zorunda kalacağız. Evet doğru diyorsun, doğru diyorsun, ben birazcık daha. Ehliyeti ver bakayım bana.
Ama dede.
Aa, dedeni seveceğim artık ya, ver şunu ya. Ee, ne dede? Evladım aldım aldım al şunu.
E nereye gidiyorsun?
Ehliyeti koyacak.
Ama dede.
Dede mede yok, hadi çıktır git buradan ya. Yeme bizi haram ettin ye bize. Dede kimdi ya o? Ya bizim Ahmet var ya. Ali mi Ahmet mi neyse adı, unuttum onun adını. Yani o, o adam önceden sanayi işleriyle uğraşıyordu. Şimdi gelmiş polislik yapmış, bize hava atıyor. He. Neyse burada da videomuzun sonuna geldim. Çok seviyorum. Size çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Dedemin şuraya bir yere park edeceğim çünkü. Evet. Cezamızı yedik. Dede, e, dedemiz cezaya birazcık tabi tamponluk yani mal oldu. Amına koyayım konuşamıyor. Aklımda söz gelmiyor. Şöyle bir park edelim araba. Gel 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 hop. İleri gel ileri gel ileri gel ileri gel. Gel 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 gel. Gel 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 hoppa. Tamam. Evet. Burada da videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin, böyle serilerin daha fazlasını istiyorsanız like atın ya da yorumlarda da belirtin. Hadi görüşürüz.
Nasıl kurtulduk ama?